Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayındayız. Oruçlarımızı tutuyoruz. Bir mümin olarak Allah'a iman eden, Resulullah'a iman eden ve orucun farz olduğuna iman eden insanlar olarak, müminler olarak orucumuza yetiştik, Ramazan'a yetiştik ve orucumuzu tutuyoruz. Fakat tabi oruç tutarken de orucun mahiyetini Kur'an'dan anlamamız gerekiyor. Resulullah'ın sünnetinden, pratiğinden, İslam alimlerinin orucu nasıl anladığından, Müslümanların, abid olan Müslümanların, müttaki olan Müslümanların oruçtan ne anladıklarını bizim iyice araştırıp öyle okumamız gerekmektedir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in oruçla ilgili sizin de duyduğunuz, bildiğimiz bir ayeti. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, size sizden öncekilere yazıldığı gibi oruç yazıldı. Umulur ki Allah'tan hakkıyla korkarsınız. Şimdi bu ayet bize orucun farz kıldığı, kılındığını, bizden önceki ümmetlere de farz kılındığını açık bir şekilde ifade etmektedir. Bu Kur'an ayetidir. Başka ayetlere bakacak olursak değerli kardeşlerim, Estaizu billah, Şehru Ramazan, Ramazan ayı, ellezî unzile fihil Kur'an, o ay ki içinde Kur'an inmiştir. Huden linnâs, insanlar için bir hidayet olan Kur'an inmiştir. Ve beyinâtin minel huda vel furkan, doğru yolu gösteren ve batılı haktan ayıran apaçık deliller inmiştir. Femen şehide minkumuş şehra felyesumh. Sizden kiminiz o aya yetişirse o ayda oruç tutsun. Ve men kana meridan ev ale seferin, kim o ayda eğer hasta ise veya seferde ise, yani yolculuk halindeyse fe'iddetun min eyyamin uhar, başka günlerde tutsun. Yani tutamadığı günleri başka günlerde tutabilir. Yuridullahu bikumul yusr ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin hakkınızda sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Ve litukmilul idde, siz bu sayıyı tamamlayasınız diye Allah böyle bir kolaylık sağlıyor. وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Evet, Allah'ı sizi hidayete erdirdiği için onu yüceltesiniz diye. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, umulur ki şükredersiniz. Ramazan orucunu tutmak her mümin üzerine farzdır. Fakat her mümin Ramazan orucunu açlıktan ibaret bir şey olarak görmemek durumundadır.
Yani mümin dediğimiz kişi Ramazan'ı pekala bir yemek faaliyetine dönüştürmemeli. Mutfağın içine hapsetmemeli. Biz bugün namazlarımızı, ibadetlerimizi caminin içerisine hapsetmiş durumdayız. İslami anlayışımızı, dini anlayışımızı, dini dünyamızı, dini algılarımızı biz sadece belli başlı yerlere, caminin içine ve işte bir odaya, bir cemaat, Müslümanların toplandığı, sohbet ettikleri bir yere münhasır olarak görüyoruz. Hayır. İslam en fazla sokaklarımızda olmalı. En fazla bizim davranışlarımızda olmalı. İbadetlerimize pekala olmalıdır. Zaten doğal haliyle vardır. Ama öncelikli olarak bizim fiillerimizde, konuşmalarımızda, davranışlarımızda, muamelatımızda, adab-ı muaşeratımızda olmalıdır. İşte İslam böyle olursa kişi mümin, gerçek anlamda bir mümin olabilir. Taklidi bir anlamda ibadet ederek ve dünya ile dini birbirinden tamamıyla ayırıp bu taraf dünyadır, bu taraf dindir, ben dinde ibadetimi yaparım ama dünyama din karışamaz anlayışı bir müminin anlayışı değildir değerli kardeşlerim. O yüzden orucu, Ramazan ayını böyle alışveriş ayı, güzel güzel yemekler, böyle israflar ve e, açlık sadece yeme içme faaliyeti olarak görmemek lazım değerli kardeşlerim. Yani Ramazan eğer mutfağın içine hapsolmuşsa o Ramazan, Ramazan değildir, o oruç değildir değerli kardeşlerim. Sadece kişi kendini aç bırakmaktadır. Allah rızası için aç kalmak, nefsini terbiye etmek ve istemene rağmen bir su içememek, bir yemek yememek Allah'a adanmış bir ruhun yaptığı en büyük faaliyetlerden bir tanesidir. Bunun farkındayız. Bunu yabana atmıyorum. Fakat sadece buraya indirgenmesi doğru değildir. Namaz sadece harekete indirilirse olur mu namaz? Hayır. Orada senin Fatiha'yı da okuman gerekiyor. Orada senin ibadetini şuurlu bir şekilde Allah'ın huzuruna geçip orada ona ibadet ettiğinin bilinciyle yapman gerekiyor. Eğer namaz böyle olursa namaz olur. Ayrıca Kur'an'ın söylediği gibi namaz kötülüklerden arındırır. Demek ki orada bazı faaliyetler yapıyorsun namazda, sonra çıkıp kötülük yapmıyorsun, yapmamaya başlıyorsun. Namaz seni kötülükten alıkoyuyor. E oruç da böyledir değerli kardeşlerim. Oruç sadece açlığa indirgenirse, oruç sadece mutfağa getirilirse, mutfak olayına dönüşürse, yeme içme faaliyetine dönüşürse eğer veya sakız orucu bozar mı acaba tartışmalarına kadar indirilirse, orucun haysiyeti bu kadar düşürülürse, bir ibadet bu kadar yıpratılırsa o oruç olmaktan çıkar. O adeta bir illet haline gelir veya bir alet haline gelir. İnsanların konuşma, kültürel faaliyetlerinin içerisinde bir argüman, bir e, illet veya bir alet haline gelir. E, bundan öteye geçemez. Ama orucun bize sağlamaya çalıştığı şey, evet açlıkla nefsini terbiye etme bir tarafa, bir de dilini kötülüklerden koruma.
elini, belini bütünüyle kötülüklerden, kötü düşüncelerden, kötü faaliyetlerden, kötü fiillerden korumaktır değerli kardeşlerim. Bu çok çok daha geniş bir şeydir. Oruç seni terbiye ediyor. on bir ay boyunca senin dünya hayatındaki meşgalelerden biraz olsun el etek çekip ya ben insanım ve Allah'a ibadet etmem gerekiyor. Benim böyle böyle sorumluluklarım var ve bu sorumluluklar beni bağlıyor. En ulvi amacım olmalı. İbadet insanın en ulvi amacıdır aynı zamanda. İbadet, Allah'a taat, ona yönelme, onun rızasını kazanma. İşte böyle bir ay içerisinde bu bir fırsattır. Ben bunu sadece açlıkla değil, ruhen inziva hayatına çekilerek, az konuşarak, e, küfretmeyerek, bağırmayarak, sakin sükunet içerisinde ve insanları kırmadan, insanların halini anlayarak, empati yaparak, insanlarda, insanlara yardımda bulunarak, malımdan infak yaparak benim bu orucu tutmam gerekiyor dersek o zaman gerçek anlamda Allah'ın söylemiş olduğu bir oruç tutmuş oluruz. Resulullah'ın tutmuş olduğu bir oruç tutmuş oluruz değerli kardeşlerim. Öte tarafta taklidi anlamda bir kültürel etkinlik olarak görürsek bu zaten imana aykırıdır değerli kardeşlerim. Yani İslam'ın şartı olan bir ibadetin kültürel bir etkinlik olarak görülmesi kadar tehlikeli bir şey yoktur. Eğer kültürel bir etkinlik olarak görürsen buyur, toplumun yaptığı da kısmen budur değerli kardeşlerim. Allah'ın rızasından uzak bir oruç düşünülemez. Oruç namaz gibi bizi kötülüklerden alıkoyan, bizi iyiliğe teşvik eden, ruhumuzu yücelten sözlerimizle, düşüncelerimizle, eylemlerimizle hem insanlara fayda veren, hem kendi bedenimize, kendimize fayda veren, e, ulviyete açılan bir kapıdır. O kapıdan girersen o zaman gerçekleri görürsün. O zaman orucun sana nasıl fayda sağladığını ve seni Allah'a nasıl yaklaştırdığını, dünya sıkıntılarından, dünyanın hengamesinden seni nasıl yücelttiğini, çıkarttığını o zaman göreceksin değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bizler orucu oruç olarak tutmak zorundayız. Bir kültürel etkinlik olarak taklit etmek bir mümine yaraşmaz, yakışmaz değerli kardeşlerim. Oruç böyledir. Ben orucu böyle anlıyorum nacizane. Allah'a emanet olun ve selam.